Kızlar ben kilim yıkadım. Bir tane battaniye yıkadım. Sonra tabii sabahtan beri çırptım, ettim. Sonra işte acıkmıştım. Eşim dedi sana şey söyleyeyim, tavuk döner söyleyeyim dedi. O da iyi, iyi geldi bana. Onu yiyince bir de kahvemi içtim. Koltukta uyuyakalmışım. O daha da iyi geldi. Tabii yine geç saat ben yine acıkırım. Ama yemek yemem. Şuraya geldim. Dedim şey yapayım. Kıvırcık alayım. Şey olmadan. Hava kararmadan. Şöyle yapraklarından alayım. Şimdilik çoğalsın da. Çoğaldıktan sonra şunu şöyle dikmiştim. Bak bu buraya bunu dikmek daha bir şey yapıyor. Daha bir güzel oluyor. Ay. Zeliha canım benim. Evet doğru söylüyorsun. Havalar tam böyle ısınmadı. Ama su da o kadar aşırı bir soğuk değildi. Hem e, suyu gerçekten seviyorum ben ya. Su bana iyi geliyor. Su, toprak. Balık burcuyum ondan mıdır nedir? Suyu çok seviyorum yani. Suyla iş yapmayı, temizlik yapmayı, işte kapı önü yıkamayı, böyle halı malı yıkamayı. Halılarım var yıkanacak ama iyice havalar şöyle bir ısınsın. Şöyle attığım zaman mesela iki günde kuruması lazım halının ki şey yapmasın, koku yapmasın. Ay şeye baktım da ses kapanır. Ay o üzüm yapraklarından dolma o kadar güzel olmuştu ki. Şuradan da şöyle dereotlarımdan almıştım. Dereotu çok yakışıyor. Yani dereotu koyduğum, koyduğumda mesela maydanoz koymuyorum. Bu daha da lezzetli yapıyor.
Ay. Çok güzel ya. İnsan böyle gerçekten almaya kıyamıyor. <laughs> Ay. Her yere diktim zaten. Her yere. Şuna bak. Onu koparmayayım değil mi? O büyüsün biraz. Buralar zaten şey sık. Evet, Miyam geldi ya. Miyam biraz şey. Heh. <laughs> Kuyruğum o benim. Ben nereye o oraya. Tavuk verdim de çıktım. <coughs> Evet, ıspanaklarım. Dedim, bak dedim, ben dedim, oğlum dedim. Hani yemiyor ya böyle azıcık. Yani gerçekten kedi kadar yemiyor çocuk. Kedilerin maşallahı var. Dedim bak ben o kadar emek ettim. Topladım dedim, organik dedim. Bunda dedim demir var dedim. Ondan sonra tabağını bitireceksin dedim. Bitiremem falan filan dedi. Dedim bitireceksin. Ondan sonra ben dedim o kadar emek ettim, uğraştım. Kuşa şey yapıyor, ses çıkartıyor. Bak.
Kuş delisi bu. Sonra ikna ettim onu. Dedim herkes tabağını bitirecek. Ispanağı da bitirdik. Afiyetle yedik. Rokoları bakalım ne yapacaklar. Büyüdüler iyice ya. Maşallah bakın. Büyüdüler, coştular. Tereler de öyle. Şu kadar alıyorum. Yetiyor, artıyor bile. Şundan da salatanın içine doğrayayım bari. Şeyle güzel gider böyle hamsiyle mamsiyle ama şimdi artık balık zamanı değil. Bak, şunlar daha da güzel oluyor buraya diktiklerim, bakar mısınız? Şunların güzelliğine bak. Yaradan çok güzel olmalı. Evet. Bu kadar yeter. Bakın lahanalar da büyüyor. Onlardan dolma yapacağız. Tazecik tazecik. Ne güzel olur. Bakar mısınız? Yani biraz daha büyüseler sarılacak kadar hemen şey yapacağım. Dolma yapacağım bakayım.
Hmm, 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 hmm. Şu kadar topladım. Yeter. Tek ben yiyeceğim için. Naneler mesela şöyle koparıyoruz ya. Kopardığımız zaman böyle, e, daha da her yerinden filiz veriyor. E, koparmadığımızda böyle tek dal olarak kalıyor. Bu da bilginize yani. Tepelerinden kopardıkça bakın kaç tane şey oldu. Ne derler buna? Çatal mı, çatak mı bizde? Böyle işte. Bakın kaç tane oluyor. Şunlar da tohum olacak. Soğanların tohumu olacak. Neyse. Yapraklarını kuruttum artık bunların. Bana soğan dayanmıyor. <laughs> Allah, bana soğan dayanmıyor. Hani bir iki gün toplamasan güzel olacak da. Ama ben sürekli kahvaltıya, öğleye, akşama, sabah da topladım bir sürü. Bak buralara da diktim. Kıvırcık.
Değil mi? Bir şey soracağım sana. Ee, o linkler var ya. Linklerden sen Enes'e T R yükleyebiliyor musun? Kredi karttan.
Kopardığım yerden uzuyorlar bakın.
Tamam.
Şuradan aynı şekilde şey de yapıyorum. Pırasa da alıyorum yaprağından. Onlar da büyüyor. Bakın bunlar hep pazardan aldığım pırasalar. Bunları diktim. Bak şunları da yeni diktim sonradan. Şunlar ikinci diktiklerim. Şunlar ilk diktiklerim. Görüyor musunuz? Pırasam bile var. Yani. Şşt, şşt, şşt. <laughs> Şurada sonunda sanırım havuç olacak bu. Sonradan ektiğim havuç. Hani fazla üstünde geziyor maya buranın. Bakın sarımsaklar. Dedim ya her yere kıvırcık ektim. <laughs> Şuraya da. Orada dereotları da çok güzel oldu. Dereotunu çok seviyorum. Çok. Evet, o yeter bana. Şuradaki soğanlarım da büyüyor bakın. Bunlar da yetişiyor. Hava karardı ya. Şunlara bakın. Fasulyeler. Böyle çokça ektim biliyor musunuz? <laughs> Yani tohum kalmasın diye böyle doldurdum. Şey gibi. <laughs> Ay, bunlar böyle olur mu dersiniz? Oo, su ta nereye gelmiş? Maya Hanım peşimde adım adım. Ben neredeysem o da orada. En güzel sürpriz burada. Salatalıklar. Görüyor musunuz? Saklıyorum onları böyle. Böyle mücevher gibi saklıyorum. İki mısır. Öyle özellikle iki iki attım ki iki üç falan. Sonradan kopartacağım. Bak iki iki attım hep.
Salatalıklar. O kadar çok ektim ki mesela iki dört çıkmış orada. Şurada yine mısır var. Burası çok güzel çıkmış bakın. Bu kuyuda çok çıkmış. üç, altı, yedi tane, yedi, sekiz tane. Öf. Başörtüm dallara takıldı. Şuradan doğru da inşallah deterjanlı su değildir o. Bir su yıkıyorlar oralara, su geliyor buraya ama İnşallah zarar vermez. Evet, burada da salatalık. Bir kuyu çıktı ağzımdan, hep kuyu diyorum. Ocak ya, ne kuyusu ya. Evet, burada da bir tane gözüküyor. Ay. Burada da var kıvırcıklarım. Çünkü ben salatayı çok seviyorum. Salata oldum ben bir şey aramam ya. Tek salatayla doyarım. Evet. Burada da ki şey var, salatalıklar. Evet. Şu bir tanesi iptal. Pazı dikmiştim buralara da. Buradaki ıspanaklar. Şuralara kıvırcık diktim gene. Bak şurada neydi bu? Yok, o da şey, kıvırcık. Kıvırcıklar diktim. Bakın patateslere. Ne güzel büyümüşler. İşte pazı orada bakın. Pazı. Evet. İnşallah canlanıyorlar. Bir gün hani şey oldum ya, tansiyonum yükseldi ya, o gün sulamam gerekiyordu. Sulayamadım, o yüzden böyle oldu. Yoksa onlar bu kadar şey yapmayacaktı. Bakın ama gene de iyi duruyor. Evet. Buradaki lahanalar sanki daha güzel büyüyor. Evet. Bezelyeler. Hadi Maya gidelim, akşam oldu. Ay. Bunda yaprağının biri uçmuş. Şunda bir şey, karınca mıdır nedir?
Bakın mısır. Gerçekten bunlar mısır mı olacak ya? Mısır böyle kıracak mıyım ben? Ay inanamıyorum. Süt mısır mı olacak? Bezelye. Bunları da heyecanla bekliyorum. Çiçek açsın. Bezelye olsun. Kız yürü kız. <laughs> Hep böyle şimdilik küçük küçük çalılar diktim. Onları koruma amaçlı. Şu alanda biliyorsunuz domates için ayırdım. Domates, biber falan için. Bayağı var, yeter. Veciha canım benim, sen bilirsin. Ee, biz köyde böyle mesela domatesleri de böyle ara ara dikerdik. Hani öyle biz mesela tutup da böyle karık, ark neyse işte ondan çekip de mesela domatesleri şey yapmazdık. Böyle bahçenin her yerine böyle dağıtırdık aynı. Böyle lahana diker gibi, pazı diker gibi. Bilmiyorum yani. Bilemedim. Bakalım ya. Çıkmaya hadi. Hadi gidiyoruz. <laughs> Hadi. Nereden sürtüyor? Ay çiçeklerimi açmış. Çok güzel. Evet. Şey yapacağım şunlar. İnşallah bayağı süzülmüştür. Kilimle battaniye. Bunlar makineye atılmıyor. Çok ağır çünkü. Leş gibi. Onları asabilirsem asacağım. Mia? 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 Kız dün gece beni çok korkuttun kız. Kızım neredesin sen? Sen neyin tribini yapıyorsun anlamadım ki. Ne istiyorsun annem? Kızım sen neredesin? O minnak yüzünden mi yapıyorsun sen? He?
Geliyor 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 minnak geliyor.
<laughs> Nasıl sinirli gördünüz mü? Ma diye kaçtı. Ha, minnak gelmiş.
Tabii ona kaç.
Bu da kıskanıyor. Bu da tek gözüyle.
Diyor eşim böyle özel şey yaş mama almıştı böyle küçük paketlerde. Mutfağa geçiyor, acıktığı zaman şey yapıyor, sesi de çıkmıyor. Miyav miyav yapacak. Yeni ha- tavuk haşladım, onu veriyorum. Yok diyor. Neymiş? O yaş, yaş mayadan istiyormuş o paketteki. Anam bunlar var ya bunlar. <laughs> Bunlar. Maya kızım hasta o, hasta. Hasta. Hasta annem. Arkadaşlar şuna bakın nerede? Bakın. Arada bir geliyor, sarılıyor bana falan. Sonra tekrar çıkıyor oraya. Maya, küstün mü bana? Küstün mü? He? Bir dolabın üstü kalmıştı Maya. Orada uyukluyor.
What's the test about? What's the concept?
Maya, Maya, küstün mü?
Inducing hallucination.
Bu da sana onların hepsi böyle birbirini kıskanıyor. Luna, Luna, Luna bana bak. Luna, Luna. Ay şöyle erik aldım üç dört tane. Oğlumu bekliyor. on birde gelecek ama işte.